Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Evet, bugün bir atölye yapalım diye düşündüm. Nasıl bir atölye? Acaba komplocu, yani bir komplo teorisyeni olabilir miyiz? Bir komploculuk dersi, atölyesi oluşturalım. Bunun için çok fazla bilgiye, zekaya gerek yok. Komplocuları gördüğünüz gibi zaten anlatmıştım. Bunları görüyorsunuz. Evet, iki örnek üzerinden size komplo teorisyeni atölyesi göstereceğim. Burada temel bazı şeyleri bilmeniz gerekiyor tabii ki. Bir, söylediğiniz yalana inanıyormuş gibi yapacaksınız. Ve çok seri, sert, kendinizden emin bir sürü enformasyonu arka arkaya sıralayacaksınız. Bu önemli. Birbiriyle bağlantılı olsun olmasın, kanıtlı, delilli olsun olmasın, bu önemli değil, bu fark etmiyor. Hızlı bir şekilde bağırarak, kendinizden emin olarak ve birçok kesimi de suçlayarak aklınıza gelen her şeyi söyleyebilirsiniz. Arka arkaya. Çünkü insan beyni şöyle çalışır. Bu kadar fazla arka arkaya enformasyon geldiği zaman bunları sorgulayıp bağlantıları var mı yok mu diye gözden geçiremez. O kadar hızlı çalışamadığı için hepsini sanki birbiriyle ilişkiliymiş, bağlantılıymış gibi kabul eder. Sonradan da bunu tekrar konfirme etmediği için de bunları sanki gerçekmiş gibi algılar. Komplocunun en temeli budur. Temel yaklaşımı, inandırıcılığı burada yatmaktadır. İşte üst akıldan girip Covid'den çıkıp organize akılla devam edip ileride şunları yapacaklar, bunları yapacaklar, aklınıza gelen her şeyi arka arkaya sıralamak temel unsur olacak. Evet, atölyede giriş kısmı bu şekilde. İnsanların %99'u söylediklerinizi zaten araştırmayacaktır. Gözden geçirmeyecek, üstünde düşünmeyecektir. Komploculuğun en büyük gücü de buradan gelir. Yani ne kadar çok yalan, senaryo, afaki, safsata sıralarsanız sıralayın, %99'u bunu asla araştırıp sorgulama gereği duymayacaktır. Yani işte 3 ay sonra şöyle olacak, 6 ay sonra bunlar olacak, 3 yıl sonra bunlar olacak, şunlar olacak gibi istediğiniz iddiaları, saçmalıkları rahatlıkla, gönül rahatlığıyla sıralayabilirsiniz. Çünkü bunlar kimse araştırmayacak ve o tarih geldiğinde de bunlar unutulmuş olacak. Evet, temel argümanları bunlar. Şimdi iki isim üzerinden bunu temellendirelim. Atölye pratik çalışmasını yapalım.
Birisi Ramazan Kurtoğlu, diğeri de Kaan Sarıaydın komplocuları. Yani temeli neymiş demek ki bu bilgileri, iddiaları arka arkaya bağlantılı olup olması önemli değil. Sıralamak kendinden emin bir şekilde, sert bir şekilde ve geleceğe yönelik de bazı öngörüler çıkıp çıkmayacağıyla hiç alakası, ilgisi olmayacak iddialar atacaksınız bu. Evet, şimdi Ramazan Kurtoğlu tabii biraz daha tecrübeli komplocu. Onun bir kısa videosunu paylaşalım video üzerinden.
Üst akıl kurumsal olarak 1966 yılında kuruldu. Bir Rus, bir Güney Afrikalı, bir Japon, 45 İsrail dışındaki Yahudi, bu 45 Yahudinin 24'ü Türk asıllı Karayip Yahudisi. Türkiye'ye neden Rusya'dan efendim bir kısım Türk Cumhuriyetlerinden çok ciddi şekilde sermaye akıyor? Onu sormak lazım. Çünkü oralarda çok ciddi bir şekilde Karayim Yahudisi, ırken Türk, dinen Yahudi olanlar var. Bunları bilmezsek yanlış yorumlarız. Öte taraftan 10 Amerikan, 5 İngiliz, 2 Avustralya, 1 Fransız, Alman vardı daha önce, 2 Almanı çıkardılar. İşte ama şimdi söyleyeceğiniz üst aklın 4 merkezi vardır. Montreal, Kanada, Quebec eyaletinde, Edinburgh, İngiltere, Tokyo, İstanbul. Evet, üst aklın en önemli merkezlerinden biri İstanbul. Dünyaya format atıyorlar. Şimdi tabii söyleyebileceklerimiz var, söyleyemeyeceklerimiz var. Şimdi söyleyebileceğim isme giremiyoruz çünkü sıkıntı yaratır isimler. Ama Türkiye'de bile bu üst aklın bir ayağı ile X iş adamı Türkiye'de temsilcilik yapar iken üst aklın bir diğer ayağı ile falan iş adamı işbirliği yapar, temsil.
Burada bir üst akıl kuruluş şemasını sıralıyor, daha doğrusu sallıyor. Olaya biraz daha heyecan katmak için, esrarengiz bir hava katmak için Türk asıllı kişilerin de üst akıl içerisinde hem de bayağı yarısından çoğu neredeyse Türk asıllı oluyor. Bunları da katıyor ve böylece senaryo güçlendirilmiş oluyor. Ve dünyadaki merkezleri, üst akılın merkezleri, sanki böyle bir merkez olması gerekiyormuş gibi, biri İstanbul oluyor. Ne bekliyordunuz? Yerli komplocu bu. Türkiye'den komplocu herhalde İstanbul'dan bir yer olacak yani. Anlatabiliyor muyum? Yani Ramazan Kurtoğlu mesela Taylandlı veya Endonezyalı bir komplocu olsaydı o bölgeden bir şehri bu üst akılın merkezlerinden biri olarak yapacaktı yani. Anlatabiliyor muyum? Burada istediğiniz gibi üfürebilirsiniz ama bulunduğunuz ülkeden bir şeyler katmanız gerekiyor. Yani burada atölyenin ilk öğrenmeniz gereken, bakın Ramazan Kurtoğlu hemen İstanbul'u. Bakın. Gördünüz mü?
Yani Afrika'dan olsaydı Ramazan Kurtoğlu oradan bir yer verecekti. Vermek zorunda yani. Yoksa ilgi çekmez ki yani. İstanbul'dan kimse yok. Türkler de yok. Oh, ama şimdi hem İstanbul hem Türkler var. Üst akıl. Oh, çok acayip. Kim acaba bunlar? Bak şimdi hemen soru işareti oluşturuyor dinleyenler. Acaba bunlar kim? Şimdi öyle bunlar kim diye böyle 20-30 kişi Türk bu organize üst aklın içerisinde var derseniz şimdi hemen düşünüyor. Acaba kim? Şimdi o zaman herkes suçlayabiliyorsunuz. Bakın ortaya böyle bir şey attığınız zaman isimler belli değil. İsimleri veremem diyor. Çünkü isim yok ki versin. İsim falan bildiği yok. Öyle bir şey yok çünkü. Ama şimdi ne yapıyor? Üst akıl Türkiye'den işte 24 kişi var. O zaman şu adam, bu adam. Anlatabiliyor muyum yani? Birilerini suçlarken düşmanlık, ötekileştirme, ayrıştırma ve nefret oluşturmak için kullanılacak bir argüman ortaya atmış oluyor. Kurnazlığı buradadır bu işin. Sonra klasik bunun Haluk Özdil ile birlikte işte korkuyorum, söyleyemiyorum çıkışları vardır biliyorsunuz. Mizah üreten tiyatrocu bunlar. Tabii öyle göreceksiniz yani. Bunlar tiyatro eseri sergiliyorlar. Orta oyunu gibi düşünmek lazım bunları. Korkuyoruz, her şeyi söylüyor ama korkuyoruz bir şey olacak. Şimdiye kadar bir şey olduğu da yok yani gördüğünüz gibi. Çünkü hiçbir şey bildikleri yok. İsimleri veremeyeceğim diyor. Şimdi bakın. Çizdiği bir üst akıl var. Dünyayı istediği gibi eviriyor, çeviriyor. Nokta atışı her şeyi yapabiliyor. İşte bir virüsü çıkarıp plandemi yapıyor. İstediği zaman virüsü bitiriyor salgını, istediği zaman eve kapatıyor. Yani elinin kolunun uzanmadığı hiçbir yer olmayan inanılmaz büyük bir güç var. Ve gizli tabii bu. Fakat bu ne hikmetse bu gizli bilgilerin hepsini Ramazan Kurtoğlu biliyor. Yani bu listeyi bilebilmek için bu saydığı listeyi ne olmak lazım böyle bir liste varsa? O ekibin içinde olmak lazım. O zaman Ramazan Kurtoğlu ya üst akla hizmet eden biri veya sıradan bir komplo teorisyeni sallıyor. Başka bir alternatifi yok. Komplocularda şu da vardır tabii ki. Herkesten gizlenen gizli bilgileri ben biliyorum. Ben biliyorum, ifşa ediyorum, ortaya çıkardım iddiasıdır. Nereden biliyorsun? Bilmiyorlar tabii ki. Sadece komplo üretiyorlar. Ha diyelim üst akıl bu kadar organize ve müthiş, hem güçlü hem zeki bir üst akıl var. Ramazan Kurtoğlu bunların merkezlerini sayıyor. Kaç kişi olduklarını biliyor ama isimlerini söylemiyor. Ha üst akıl da o zaman şöyle düşünüyor. Ha isimlerini söylemedi, o zaman buna dokunmayalım. Hani korkuyor ya bir şey yapacaklar diye. Yani salak isimlerini biliyor, bir yere söyleyecek veya bir gün söyleyecek. Üst akıl bu kadar düşünemiyor, zeki değil yani. O yüzden dokunmuyor, bu da söylemiyor.
Yani çelişkilerini de görün ama dediğim gibi arka arkaya bunları sıraladığınız zaman insan beyni bu şekilde bunları algılayamıyor. Evet, en küçük ayrıntısına kadar üst aklın her şeyini bildiğini gördünüz. Heyecan katmak önemli. Evet, atölyenin bu kısmında neler öğrendik? Arka arkaya birçok iddiayı hızlı bir şekilde sert, kendinden emin, inanıyormuş gibi sıralamak önemli. Ve heyecan katıcı, esrarengiz bir hava katıcı ve ileride de insanların beklentilerini gerçekleştirecek, beklentiye sokacak bazı geleceğe yönelik iddialar ortaya atacaksın. Şunlar olacak, bunlar olacak şeklinde. %99'unun dinleyenlerin umrunda değildir. Kanıt mı, mesnet mi, delil mi? Yok canım, onlarla hiç ilgilenmeyeceksiniz. Bunların komploculukla, komplo teorisyeniyle ilgisi yok. Evet, bu video Ramazan Kurtoğlu'nun bu videosundaki atölyeyi burada sonlandırıp şimdi Kaan Sarıaydın'la ilgili ikinci video ve ikinci atölyeye geçebiliriz. Göz hastalığıyla ilgili bir videosu var. İzleyelim ve atölyemize başlayalım.
Göz meselesine bir gidelim mi <laughs> Kaan Bey?
Tamam.
Siz bir programda bunu ısrarla telaffuz ettiniz. Göz damlalarına dikkat dediniz.
Hı hı.
Bununla ilgili de bu programda konuşmak istediğinizi bana söylediniz.
Hı hı.
Ama inanın hep olduğu gibi <laughs> yine ne söyleyeceğinizi bilmiyorum. Nasıl bir uyarınız mı var bu konuda?
Ya şimdi şöyle bir şey var. Ben bunu geçen açtım. Benim bakın buradaki tarzım belli.
Evet.
Bir şey olmadan önce söylüyoruz. Kahinlik değil bu.
Hı hı.
Biz çünkü bütün bu planı, projeyi, dizaynını, tasarımını biliyoruz. Ben içinde bulundum. Yılanın ininden geliyorum, size anlatıyorum. Göz sorunları devasa bir sağlık sorunu olacak. Yakında bunu söylediğimde devamını getirmemiştim. Çünkü o gün ben o konuyu açsaydım, o küreselcilerin Türkiye'deki elemanları var ya, ben elemanlar diyorum, bilerek elemanlar diyorum. Çünkü o şey var ya, DSÖ, Dünya Sağlık Örgütü, dünyanın en büyük terör örgütü, dünyanın en büyük terör örgütü, o da hepsi konuşulacak, hepsi.
Sağlık Örgütü. Dünya Sağlıksızlık Örgütü.
Onlar bilim kurulunu falan tayin ediyor, tamam mı? Onlar atıyorlar bu insanları önümüze. Ondan şunu ben söyleseydim, bu sefer bunlar gelirlerdi, İnsanların algılarını değiştirirlerdi. Zaten yapmadılar mı? Biz plandemi başlamadan önce bile iyice neler olacağını söylediğimizde hiç kimse kulak vermedi. Maalesef bizim millette önce testi kırılması gerekiyor.
Ben de ne yapacağım biliyor musunuz bu sefer? Günü geldiğinde belgesiyle konuşacağım ben. Hem bu Dünya Sağlık Örgütü'nün bilim kurulunu kimin nasıl atadı bütün belgeler var bizde. Kusura bakmayın. Bize biri yazıyorsa lakabından onun donunun rengini bile biliriz biz. Onu da zaten yaşayanlar var. Öğrendiler. Öyle bir şey yok. Her şey belgeli konuşuruz. Her şey zamanı var.
Biraz önce söylediğim tüm komplocu unsurlar burada görmek mümkün. Evet. Kendinden emin, sert ve bunların üst aklın, organize aklın oluşturduğu tüm planları bildiğini iddia eden biri var. İçlerinden geliyorum diyor. Yılanın yuvasından. Bak Kurtoğlu gibi. Bunları bilebilmek için dediği gibi yılanın yuvasından gelmek lazım. Yani bunlar ya onlara hizmet ediyor, iki seçenek var. Onların adamı ki bunları bilmesi başka türlü mümkün olamaz. Çünkü olmayan şeylerden bahsediyorlar. Ya tutarsa falan gibi. Şimdi bu da yine bütün planlarını biliyorum diyor hepsinin. Ramazan Kurtoğlu'nun da söylediğim gibi. Nedir? Komploculukta bilinmeyen, gizlenen tüm bilgileri biliyorum. Bu argüman en fazla ilgi çeken argümandır. Dinleyicileri en çok bu etkiler. Vay be, neler neler planlıyorlarmış bak. İnanılmaz planlar ama işte bizden kaçmaz. Bak hemen ifşa ettiler. Bunları nasıl öğrendiğini hiç sorgulamıyor ama. Sen onların adamı mısın? Nasıl öğrendin bunu? Yok, o öyle bir şey yok. Her şeyi, hepsini bildiğini iddia eder. Evet, bir göz hastalığı, tabii sunucu da paslaşıyorlar. Sunucuya muhtemelen daha önce demiş ki, şu gözle ilgili bir program yapalım. Çünkü konuşmalarından bu yayında o ele veriyorlar kendilerini. İşte bana diyor, sunucu diyor ki, gözle ilgili bir şeyler söylemek istediğinizi ilettiniz diyor. Ama sonradan o da uyanıyor. Daha önceden planladıkları ortaya çıkmasın diye sunucu. Ama her zaman olduğu gibi ne söyleyeceğinizi bilmiyorum. Aslında ne söyleyeceğini Kaan Sarıaydın da pek bilmiyor. Simültane bazı şeyler de ekleyecek. Çünkü bu işin sınırı yok. Hani bir virüs ortaya bak şimdi öyle bir ileriye yönelik ne demiştik? Bir iddia ortaya atacak. İşte bir virüs çıkacak ve göz hastalıklarıyla kendini gösterecek diye bir şey iddia ediyor şu anda. Bu çıkmayacak tabii de. Ama bunu dinleyenler sorgulayacak mı? Hani hocam böyle dedin ama çıkmadı. Yok. %99'unun böyle bir derdi bulunmaz demiştim.
Ama herhangi bir hastalık çıkabilir. Başka bir hastalık. Aa bak demiştim falan gibi numaralar olur. Bunlar her gün 1000 tane iddia ortaya atıyorlar. Tabii bir tanesi basit bir iddia çıkıyormuş gibi görünebilir ama 999 tanesinin çıkmaması kimseyi ilgilendirmiyor, ilgisini çekmiyor, sorgulamıyor. Böyle bir durum söz konusu tabii ki. Tabii esrarengiz bir hava katmak da önemli demiştik. Senaryoyu güçlendirmek için, heyecanlı hale getirmek için. Dünya Sağlık Örgütü'ne sallıyor. Yani dedim ya, bazı gruplara, kurumlara, kişilere saldırmanız önemli suçlamak için. Hedefleri oraya yönlendirmek için. İşte Dünya Sağlık Örgütü dünyanın en büyük terör örgütüdür diyor mesela. Ama arkası boş. Yani neye dayanarak bunu söylüyorsun? Yok ama hemen Dünya Sağlık Örgütü diyor ki bilim kurulu bunlar belirliyor. <laughs> Buna gerçekten bu zeka seviyesinin ne kadar düşük olduğunun göstergesi. Bilim kurulu bak bu. Yani dünyanın nasıl işlediğine dair en ufak fikirleri yok bunların. Şimdi bu atölyede hani gözle ilgili bir hastalık diyor ya, bunu şöyle yapabilirsiniz. Mesela siz de komplo teorisyeni olmak istiyorsanız, işte bu diyor ya göz hastalığı yapacak yeni bir virüs. Siz de şunu söyleyebilirsiniz, daha ilgi çekici olur. Yani atacaksınız. Hayal gücünüze kalmış bir şey bu. Öyle bir virüs çıkaracaklar ki beynimizden düşünme ve itiraz etme merkezimizin tam o bölgesini dejenere edecek, bozacak bir virüs çıkıyor. Bunu yaptılar şu laboratuvarda. Anlatabiliyor muyum? İnanılmaz bir alıcı takipçiniz olacağına emin olabilirsiniz. Belgelerle konuşuyorum. Repliği en sevdiğim argümanlarıdır bunların. Politikacılar da çok konuşur. Bunu kullanır biliyorsunuz. Hani bildiklerimi bir söylersem, belgeleri bir açıklarsam yer yerinden oynar. Argümanı her zaman tutar. Adam söylemiyor bakın. Elinde. Hepsinin belgesi var diyor. Hepsinin diyor belgesiyle konuş. Konuş. Şimdi her şeyi söylüyor ama iş belgeye gelince hiçbir şey söylemiyorlar. Dikkatinizi çekin. Niye? O zaman korkuyorlarmış da hani bir zarar verecek. Her şeyi zaten söylüyorsun. Belgesini de ortaya koy. Ha biz de görelim, ha belgesi varmış da doğru söylüyormuş diyelim. Niye? Çünkü belge falan yok. Belge olmasa da kimsenin umurunda değil. Ama belgesi var, zamanı gelince kullanacağım argümanı var. Bu klişe çok önemlidir. Bildiklerimi söylersem şöyle olur, böyle olur. Bir de elimdeki belgeleri açıklarsam bakın görün ne olur. Belgeleri zamanı gelince kullanacağım, zamanı gelince bunların hepsini söyleyeceğim. O zaman hiç gelmez zaten. O zaman hiç gelmeyeceği için kimse de hadi hocam söylemiştin hadi zaman gelmedi mi diye de sormayacağı için Bu kişilerin takipçileri ve onlara inanan kişilerde herhangi bir itiraz söz konusu olmayacaktır. Evet, bu atölyelere eğer ilginiz çekmiş ise, çekerse daha doğrusu, başka videolarla da devam ederiz. Biraz uzun oldu ama tek video üzerinden yaparız belki bundan sonra. Yeniden görüşmek üzere.